Merhaba sevgili arkadaşlar, ben astrolog Yasemin Özbek, kanalımıza hoş geldiniz. iki bin on dokuz yılı Mayıs ayı yorumlarımızı yapmaya devam ediyoruz. Bu videomuzda sevgili yükselen oğlaklar için öncelikle bütün yükselen oğlaklara Mayıs ayının güzellik ve iyilikler getirmesini diliyorum. Ee, ve hadi gelin hep birlikte başlayalım. Mayıs ayında sevgili arkadaşlar, Güneş yirmi bir Mayıs'a kadar Boğa burcunda, sizlerin beşinci evinizde. Ee, bu ay Mayıs ayında beşinci ev sizler için inanılmaz yoğun bir ev olacak. beşinci ev konuları çok fazla gündeminizde olacak. Neden mi? Çünkü Güneş yirmi bir Mayıs'a kadar orada. E, Merkür de altı Mayıs'ta Boğa burcuna geçecek ve o da yirmi bir Mayıs'a kadar e, beşinci evinizde olacak. E, beş Mayıs'ta bir yeni ay var Boğa burcunda. Tabii ki sizlerin beşinci evinizde. Uranüs zaten oradaydı sevgili arkadaşlar. Ee, bununla birlikte e, sekiz Mayıs'ta bir Merkür-Uranüs kavuşumu olacak. on beş Mayıs'ta sevgili Venüs Boğa burcuna geçecek ve sevgili arkadaşlar on sekiz Mayıs'ta Uranüs bu defa e, Venüs'le kavuşumda olacak. Nerede? beşinci evinizde. Nerede? Boğa burcunda. Ee, sevgili arkadaşlar, bütün bunlar bize neyi anlatıyor? Ee, eğer sorunuz buysa hemen cevap veriyorum. Güneşin transit ettiği ev arkadaşlar bizim odak noktamızı gösteriyor. Bu da demek oluyor ki her şeyden önce yirmi bir Mayıs'a kadar odak noktamız, e, aşk konularında olacak, çocuklarımızla ilgili olacak, aşk hayatımızla ilgili olacak, hobilerimizle ilgili olacak, yaratıcı yönlerimizle ilgili olacak ya da bazılarımız için riskli yatırımlarımızla ilgili olacak. beş Mayıs'ta Boğa burcunda gerçekleşecek yeni ay çocuklarımızla ilgili yepyeni bir şeylere başlamak, onların geleceğiyle ilgili yeni fikirler aktive etmek veyahut da yeni yatırımlar, girişimler yapmak için, belki bazı riskli yatırımlara girmek için iyi bir zaman dilimi olacaktır. Ama burada size Jüpiter'in geri harekette olduğunu hatırlatmak isterim. O Jüpiter'in akıcılığından her zaman faydalanamayacağız. Bunu da bilmenizi isterim. Diğer taraftan eğer istediğiniz şey yepyeni bir aşksa, yepyeni bir ilişkiye başlamaksa sevgili yükselen oğlaklar, e, bu da e, iyi bir zaman dilimi olacaktır yeni bir ilişkiye başlamak için. Ya da bazılarınız yeni bir sosyal gruba dahil olmak istiyorsa, e, sizin için en uygun zamanlar yine bu zaman dilimi olacaktır.
Diğer taraftan yaratıcı yönlerinizi ortaya koymak için, e, yeni bir eğitime, kursa başlayabilirsiniz. İşte ne bileyim, keman çalmak istiyorsanız keman, e, kursuna ya da tiyatro ile ilgili bir yeteneğiniz varsa belki de bir tiyatro grubuna dahil olabilirsiniz. sekiz Mayıs'ta ise sevgili arkadaşlar Boğa burcunda Merkür-Uranüs kavuşumu var. Bu Merkür-Uranüs kavuşumunun desteğiyle yepyeni bir yönünüzü keşfedebilirsiniz. Hobilerinizde, riskli yatırımlarınızda ya da çocuklarınızla ilgili konu, bir takım konularda değişikliklere gidebilirsiniz. on beş Mayıs'ta ise Venüs Boğa burcuna geçecek ve on sekiz Mayıs'ta biraz önce söylediğim gibi Uranüs'le bir ko-, kavuşum yapacak. Bu da aşk hayatınızı gayet hareketlendirecek, hareketli bir dönem olacak aşk hayatınızda. E, hatta birazcık çapkın olabileceğiniz bir dönemde olabilir. E, bunu söyleyebilirim. on beş Mayıs, e, e, on beş Mayıs öncesi Venüs Koç burcunda sevgili arkadaşlar. E, altı Mayıs'a kadar da Merkür Koç burcunda sizlerin dördüncü evinizde olacak. E, bu Merkür ve Venüs birlikteliği sizlerin aileniz, ailevi ilişkileriniz, toprağınız, yaşadığınız yer, gayrimenkullerinizle ilgili alanınızda olacağı için tüm bu konularda gayet destekleniyor olacaksınız. Bu süreçte ailenizle birlikte, özellikle de ailenizdeki genç kadınlarla birlikte gündemleriniz olabilir, onlarla birlikte toplanabilirsiniz ve çok eğlenebileceğiniz bir süreç olabilir. Aile toplantıları için iyi bir süreç olacaktır. Bazılarınız ise yaşadığınız yere, evinizi güzelleştirmek isteyeceksiniz. Venüs'ün de etkisiyle belki küçük tadilatlar yaparak, e, evinizde büyük güzellikler yaratabilirsiniz. E, bu şansa da sahip olacaksınız. Mars ise sevgili arkadaşlar on altı Mayıs'a kadar İkizler Burcu'nda sizlerin altıncı evinizde olacak. yirmi bir Mayıs'tan sonra da, e, çok pardon, on altı Mayıs'ta ise Mars Yengeç Burcu'na bu sefer, e, sizlerin yedinci evinize geçecek. E, doğum haritalarınızda Mars'ın olduğu ev bizim hangi alanda kendimizi ortaya koyduğumuzu gösteriyor. Eforumuzu nerede verdiğimizi gösteriyor. on altı Mayıs'a kadar eforumuz tamamen işimizde, gücümüzde, bazılarımız için sağlığımızda olacak. İş alanımızda hareketlilik olabilir. Birlikte çalışacağımız arkadaşlarınızla, aslarınızla gündemleriniz olabilir. Ekip çalışmaları için iyi bir süreç olabilir. Ee, eğer sağlığınızla ilgili bir efor göstermeniz gerekir, e, gerekiyorsa bunun için işte hastanelere ya da doktora gidebilirsiniz. İyileşmek için bir takım, e, eforlar gösterebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Eğer, e, bir evcil hayvanınız varsa evcil hayvanınızla ilgili de bir eforunuz olabilir. Ya da belki bu dönemde, e, siz de, e, yeni bir evcil hayvan edinebilirsiniz. Bir hayvanı yuva sahibi yapabilirsiniz. on altı Mayıs'tan sonra ise eforunuz altıncı evden yedinci eve kayacak. Yani ikili ilişkilerinizde olacak bütün eforunuz. Eşiniz, partneriniz, ortağınızla gündeminiz olabilir ya da onların gündemlerine, e, bir şekilde ortak olabilirsiniz. Yalnız burada hatırlatmam gereken şey Mars'ın agresyon yaratan tarafı. Mars agresyon yaratmayı çok sever. E, gerginlikler ve kırılmalar olabilir işinizle, eşinizle, e, ortağınızla, e, ticari ilişkide bulunduğunuz kişilerle ya da yakın ikili ilişkide bulunduğunuz kişilerle buna dikkat edip biraz sakin olmakta fayda var. E, bunu söyleyebilirim. E, iş yerinizdeki arkadaşlarınızla, aslarınızla, e, sakin davranarak daha iyi anlaşmaya çalışmakta, e, fayda var. yirmi bir Mayıs'tan sonra ise Güneş ve Merkür birlikte İkizler Burcu'na geçiyor sevgili arkadaşlar. Sizlerin altıncı evinize. E, yani yirmi bir Mayıs'tan sonra odak noktanız, e, sağlığınıza, işinize, gücünüze, iş arkadaşlarınıza, e, kayacak. Evcil hayvanlarınıza, e, kayacak. Eğer hiç çalışmayan bir yükselen oğlak iseniz günlük rutinleriniz fazlalaşacaktır sevgili arkadaşlar. Günlük rutinlerinizle fazlasıyla ilgilenmek, evinizde, dışarıda günlük rutinlerinizle, e, fazlasıyla uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. E, Güneşin altıncı evden transiti sizi çok fazlasıyla çalıştıracaktır. İş yerinizde fazlasıyla çalışacaksınız. İş yerinizdeki işlerinizi halletseniz günlük rutinlerinizle, evinizle ilgili işlerle uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Yani bol bol çalışacağınız bir dönem olacaktır. Ancak Güneş'in altıncı ev transiti, e, yeni işler için, yeni iş başvuruları için, e, ve yeni iş imkanları yaratmak için de güzel transitlerdir. E, bunu söyleyebilirim. Ee, ayrıca bu dönemde, e, söylediğim gibi sağlığınızla ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. E, sağlığınızla ilgili bir takım eforlar sarf edip, e, sağlığınıza, e, odaklanabilirsiniz. Kimi yükselen oğlaklar. Eğer bir tedavi sürecine başlamanız gerekiyorsa sevgili arkadaşlar, bu süreç, bu tedavi sürecine başlamak için aslında iyi bir dönem olacaktır. Bunu söyleyebilirim. yirmi bir Mayıs'ta ise saat on beş elli yedide Merkür Güneş'in kalbinde olacak, ee, arkadaşlar. Bu nedenle E, Merkür Güneş'in kalbindeyken özellikle sağlığınızla ilgili, e, ya da işinizle, iş yerinizle ilgili, e, günlük hayatınızla ilgili belki dua etmek, meditasyon yapmak, Yüce Yaradan'dan istemek istediklerinizi istemek için güzel bir zaman dilimi olacaktır. Son olarak arkadaşlar biliyorsunuz, e, Satürn, Plüton ve Güney Ay düğümü bir sü-, süredir sizin burcunuzda ve, e, Satürn ve Plüton'sa, e, Mayıs ayında artık geri hareketteler. İşte bu nedenle işler diğer aylarda olduğundan biraz daha, e, sıkıntılı olabilir. E, kendinizle ilgili, her şeyden önce kendi özünüzle ilgili, işlerinizle ilgili, ilişkilerinizle ilgili yapılandırmanız gereken şeyler var demek. Yeniden yapılandırmaya gitmeniz, yeniden düzenlemenize gereken şeyler var demektir. Ama, e, siz çok güçlü, e, kişilersiniz sevgili yükselen oğlaklar. Her zamanki gibi bunun da üstesinden geleceksinizdir. Bir dahaki videomuzda görüşünceye kadar sağlık ve mutluluk diliyorum hepinize.